Batı Karadeniz'in incisi Düzce'nin denize açılan yüzü Akçakoca'nın gözde turizm yerlerinden biri olan Ceneviz Kalesi yolunda asfaltlama çalışmaları başladı. Akçakoca Belediye Başkanı Okan Yanmaz'ın girişimleri ile Düzce İl Özel İdaresi tarafından başlatılan asfaltlama çalışmaları bugün başladı. Asfaltlama çalışmalarını Akçakoca Belediye Başkanı Okan Yanmaz, Fen İşleri Müdürü Yasin Efe ve daire amirleri yerinde incelerken, Umut Işığı Gönüllü Koordinatörü Nursel Yanmaz ve ekibi çalışanları Akçakoca fındığı dağıttı. Akçakoca Belediyesi Fen İşleri Müdürü Yasin Efe,
Kültür Bakanlığımız tarafından restorasyonu tamamlanan Ceneviz Kalesi e, kalemizin ulaşım yolundaki e, eski asfalt ve parke olan kısımlarının asfaltlanması çalışması bugün itibariyle Düzce Özel İdaresi e, önderliğinde başlamış olup yaklaşık iki bin üç yüz elli ton, e, bin üç yüz metre asfalt çalışması yapılacak olup e, önümüzdeki akşam üzeri tamamlanması planlanmaktadır. Ara sokaklardaki içme suyu çalışmaları ile ilgili gerekli izinler Müzeler Müdürlüğü'nden alınmıştır. E, asfalt çalışmasının sonrasında ara sokaklardaki içme suyu yenileme çalışmalarını tamamlayarak bu bölgedeki altyapı ve üst yapı çalışmalarını bitirmeyi planlıyoruz. Akçakoca'mıza ve vatandaşlarımıza hayırlı olsun. Emeği geçen herkese de teşekkür ediyorum.